Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ın yardımıyla Sahih-i Buhari'den hadisler okuyoruz, dinimizi öğreniyoruz ve Kitab-ül Buyu'dan hadisler okumaya devam ediyorduk. Kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Allah'ın yardımıyla iki bin iki yüz on bir numaralı hadis. Hadisi anlatan, bize olayı anlatan Ayşe annemiz. Hint'le ilgili, Ebu Sufyan'ın hanımı Hint'le ilgili bir olay. Hint diyor ki Peygamber'e aleyhisselama, kocam Ebu Sufyan cimri bir adamdır. Kocam Ebu Sufyan cimri bir adamdır. Bu Hint Muaviye'nin annesidir. Aynı zamanda Ebu Sufyan'ın karısı. Onun malından gizlice alsam bana günah olur mu diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona kendine ve çocuklarına örfe göre yetecek kadar al. Yani fazla alma ama yetecek kadar al diyor Muaviye'nin annesi Hind'e Peygamber aleyhissalatü vesselam. iki bin iki yüz on iki numaralı hadis Ayşe annemizden Kitabul Buyu ve Sahih-i Buhari. Zengin olan iffetli olmaya çalışsın, yoksul olan da örfe göre yesin. Ayeti kerimesi yetimi gözeten ve malını idare eden veli hakkında nazil olmuştur. Yani yetime bakmak zorunda olan, yetimin malını korumak zorunda olan veli eğer fakirse örfe uygun olarak yetimin malından yiyecektir. Ama nasıl olsa ben bunun malından yemeye hak sahibi oldum diye israf etmeyecektir. iki bin iki yüz on üç numaralı hadis Sahih-i Buhari, Kitabül Büyü, Alışveriş kitabı ve Cabir'den Resulullah Aleyhisselatü Vesselam taksim edilmemiş bütün mallarda şüf'a hakkı bulunduğuna hükmetmiştir. Sınırlar belirlenip yollar ayrılınca artık şüf'a hakkı yoktur. Yani ortaklar, komşular arasındaki hak. iki bin iki yüz on dört numaralı hadis Cabir İbni Abdillah'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem taksim edilmemiş bütün mallarda şüf'a hakkı bulunduğuna hükmetmiştir. Sınırlar belirlenip yollar ayrılınca artık ortaklar arasında ya da komşular arasında şüpha hakkı yoktur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. iki bin iki yüz on beş numaralı hadis İbn Ömer'den Sahih-i Buhari Kitabül Büyü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular.
Üç kişi sefere çıkmışlardı. Yağmura tutuldular ve bir mağaraya sığındılar. Bir kayada gelip mağaranın ağzını tıkadı. İçlerinden biri, yaptığınız en güzel amelle Allah'a dua edin. Yani yaptığınız iyi bir işi, ameli, kulluğu Allah'a arz edin ve dua edin dedi İçlerinden bir tanesi. Ve başladılar dua etmeye. Birincisi dedi ki, ey Allah'ım, benim yaşlı bir anne ve babam vardı. Evden çıkar koyunlarımı güder gelir ve sağardım. Sütü önce ana ve babama, sonra çocuklarıma, aileme ve eşime götürür ikram ederdim. Bir gece biraz geç kaldım. Geldiğimde anam babam uyumuşlardı. Onları uyandırmak istemedim. Çocuklar ayak ucumda süt vermemi bekliyor ve ağlaşıyorlardı. Bu durum sabah namazı vaktine kadar devam etti. Fecir doğana kadar. Allah'ım, sen biliyorsun ki ben bunu bu ana ve babama süt içirmeden diğerlerine süt içirmemeyi senin rızan için yaptım. Bize burayı arala da gökyüzünü görebilelim dedi. Taş biraz aralandı ama çıkılacak durumda değil. Allahu Ekber. İkinci Müslüman dedi ki, Allah'ım, bildiğin gibi ben amca kızlarımdan birine delicesine aşıktım. Kız bana yüz dinar getirmedikçe emeline kavuşamazsın dedi. Başka rivayetlerde bir gün muhtaç duruma düşüyor kız ve bundan dolayı ondan para istiyor. Ben de çalıştım, çabaladım. Yüz dinarı biriktirdim. Kızın yanına gidip de arzumu yerine getirmek istediğim sırada dedi ki kız, Allah'tan kork, mührümü bozma. Nikahın dışında bana bu işi yapma dedi. Ben de kalktım ve bırakıp gittim. Allah'ım, sen biliyorsun ki bunu senin rızan için yaptım. Bize burayı biraz arala dedi. Kapının, yani taşın biraz daha açıldığına şahit oldular. Ve hatta o paraları da almadım diyor o Müslüman da. Üçüncüsü de diyor ki Allah'ım sen biliyorsun ki ben üç sağ bir ölçek tahıl karşılığında bir işçi tutmuştum. İş sonunda ücretini verdim. Fakat o adam almadan çekti gitti. Ben onları ektim. Mahsulüyle bir sığır sürüsü ve çoban satın aldım. Daha sonra adam çıktı geldi ve ey Allah'ın kulu hakkımı ver dedi. Ben de ona git dedim şu sığır sürüsüne, çobanıyla birlikte senindir. Adam dedi ki benimle dalga mı geçiyorsun, alay mı ediyorsun? Hayır dedim. Onlar senindir. Allah'ım sen biliyorsun ki ben bunu senin rızan için yaptım. Şu kayalığı buradan bizim çıkacağımız kadar aç diye dua etti. Ve mağaranın kapısı tamamen açıldı ve çıktılar gittiler. Üç eylem, üç amel. Allah tarafından kabul edilen üç ameli salih. Ana babaya saygıda, hürmette, Allah'ın istediği şekilde ihsanda bulunmak, haram olan bir işten kaçmak, vazgeçmek, hem de çok istediği halde nikah dışı bir ilişkiye girmemek ve de işçisinin hakkını, çalışanının hakkını fazlasıyla, hakkıyla ödemek. iki bin iki yüz on altı numaralı hadis. Bu hadis biraz önceki okuduğum hadis aynı zamanda İmam Buhari ara başlık vermiş. Adamın izni olmadan onun malını işte çoğaltıyor bir Müslüman da, değil mi? O işçi bırakıp gidiyor, öteki ekiyor, dikiyor, neyse çoğaltıyor. Çoban satın alıyor, sığır satın alıyor filan. O da buna razı oluyor, götürüp gidiyor, bir tane de bırakmıyor. iki bin iki yüz on altı numaralı hadis. Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman şöyle anlatır. Sahih-i Buhari Kitabül Buyu. Resulullah ile beraberdik. Bir arada, bu arada dağınık ve uzun saçlı, uzun boylu bir müşrik koyunlarını sürerek bize doğru geldi. Nebi Aleyhisselam ona satıyor musun, hediye mi diye sordu. Belki de hediye mi demiş olabilir. Adam hayır satılıktır dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan bir koyun satın aldı. Ondan bir koyun satın aldı. Yani müşrik bir adamdan alışveriş yapılıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan bir koyun satın alıyor. İşte gördük. Ve iki bin iki yüz on yedi numaralı hadis. iki bin iki yüz on yedi numaralı hadis Ebu Hureyre'den Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kitabul Buyu ana başlık, ana başlık Kitab-ı Buyu, alışveriş kitabı ve de Sahih-i Buhari. İbrahim Aleyhisselam Sare ile birlikte yola çıkmıştı. İbrahim Aleyhisselam ve Sare annemiz, eşi. Bir hükümdarı veya zalim bir hükümdarı bulunan bir beldeye girdiler. Bir ülkeye gittiler ki orası Mısır'dı. Başka rivayetlerden öğreniyoruz. Hükümdara, Mısır'ın devlet başkanına denildi ki İbrahim senin kadınlarından daha güzel bir kadınla şehre girdi dediler. Yani, yani sahip olmak istediğin bir kadınla şehre girdi dediler. Hükümdar bir adam gönderip ey İbrahim yanındaki kadın kimdir diye sordu. İbrahim de kız kardeşim diye cevap verdi. Daha sonra Sare'ye dönüp senin benim kardeşim olduğunu söyledim. Sakın beni yalancı çıkarma. Vallahi yeryüzünde benim ve senin dışında hiçbir mümin yok dedi. Esasında Müslüman kardeşiz dedi. Daha sonra İbrahim Sare'yi hükümdara gönderdi. Hükümdar Sare'ye doğru ilerledi. Sare de abdest alıp namaz kıldı ve Allah'ım sana ve Resulüne iman ettim ve kocam dışında hiçbir kimseye namusumu dokundurmadım. Hiçbir kimseyi namusuma dokundurtmadım. Şu kafiri bana musallat etme, şu kafirden beni koru dedi. Bunun üzerine hükümdarın boğazı tıkanıp fırlamaya ve ayakları ile tepinmeye başladı. Ravi El-Araç diyor ki Abdurrahman oğlu Ebu Seleme Ebu Hüreyre'nin şöyle dediğini nakletmiş. Sare şöyle dedi. Ey Allah'ım şimdi hükümdar ölürse benim öldürdüğümü söylerler dedi. Daha sonra Allah onun eski haline gelmesine izin verdi. Kalktı yine Sare'ye yöneldi. Sare de abdest alıp namaz kıldı ve Allah'ım sana ve Resulüne iman ettim ve kocam dışında hiçbir kimseyi namusuma dokundurmadım. Şu kafiri bana musallat etme. Şu kafirin şerrinden beni koru diye dua etti. Bunun üzerine hükümdarın boğazı tıkanıp pırlamaya ve ayaklarıyla tepinmeye başladı. Abdurrahman Ebu Hüreyre'nin şöyle dediğini nakletmiştir. Sare şöyle dedi. Ey Allah'ım şimdi hükümdar ölürse benim öldürdüğümü söylerler dedi. Daha sonra Allah onu eski haline gelmesine izin verdi. Bu olay iki ya da üç kez tekrar oldu. Daha sonra hükümdar, vallahi sizin bana gönderdiğiniz şeytandan başka bir şey değildir. Bunu götürün İbrahim'e geri verin. Sare'ye de Hacer adındaki cariyeyi verin dedi. Sare İbrahim'in yanına gelince gördün mü Allah kafiri nasıl zelil etti. Bir de bana hizmetçi olarak cariye verdi dedi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. iki bin iki yüz on sekiz numaralı hadis Ayşe annemizden.
Kitabul Büyü, Kitabul Büyü ve Sahih Buhari. Sa'd bin Ebi Vakkas ve Abd İbn Zema bir oğlan çocuğunun kime ait olduğu konusunda hasımlaştılar, davalaştılar. Sa'd dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bu çocuk kardeşim Utbe'nin oğludur. Bunun kendisine ait olduğuna dair bana ait vermişti. Utbe'ye olan benzerliğine bir bakın dedi. Abd bin Zema ise dedi ki, bu benim kardeşim ey Allah'ın Resulü. Babamın cariyesinden, onun yatağında iken doğmuştur dedi. Resulullah benzerliğe bir baktı, çocuğun apaçık Utbe'ye benzediğini gördü. Yalnız şöyle dedi. Ey Abd, bu çocuk sizindir. Çocuk kimin yatağında doğmuşsa ona ait olur. Zina eden ne ise ancak mahrumiyet vardır buyurdu. Zema'nın kızı Sevde'ye de bu çocuğa karşı örtülü bulun dedi. Evet, çocuğu Abd bin Zema'ya verdi ama hem de dedi ki Sevda'ya, kardeşine, bu senin kardeşin değil, dikkat et dedi. Bunun üzerine Sevde o çocuğu bir daha hiç görmedi. iki bin iki yüz on dokuz numaralı hadis. Sa'd babasının şöyle dediğini nakletmiş. Abdurrahman bin Avf Suheyb'e şöyle dedi. Allah'tan kork ve babandan başkasına ait olduğunu iddia etme. Bunun üzerine Suheyb, benim bu yönde söylediklerim elbette benim çok hoşuma giden şeyler değil. Fakat ben küçükken çalınmışım dedi. iki bin iki yüz yirmi numaralı hadis. Hakim bin Hizam şöyle anlatır. Nebi Aleyhisselam'a, ey Allah'ın Resulü, cahiliyet dönemindeyken yaptığım akraba ziyareti, köle azadı ve sadaka vermek gibi iyiliklerden dolayı bana sevap var mı diye sordum. Resulullah yaptığın hayırlar sayesinde Müslüman oldun buyurdu. Yaptığın hayırlar sayesinde Müslüman oldun buyurdu. iki bin iki yüz yirmi bir numaralı hadis. Sahih-i Buhari ana başlık, ana başlık Kitabül Büyü. Abdullah İbni Abbas da ravi. Resulullah murdar bir koyuna rastladı. Orada bulunanlara derisinden faydalansanız ya buyurdu. Sahabiler o murdardır diye cevap verince Efendimiz onun sadece yenilmesi murdardır buyurdu. Derisinden faydalanabilirsiniz dedi. iki bin iki yüz yirmi iki numaralı hadis Sahih-i Buhari Kitabül Büyü Alışveriş kitabı. Ebu Hureyre'den Resulullah şöyle buyurdu. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki adil bir hakem olarak İsa bin Meryem'in inip haçı kıracağı, domuzu öldüreceği, cizyeyi kaldıracağı ve malların iyice çoğalıp mal kabul edecek hiçbir kimsenin bulunmayacağı bir zaman yaklaşmıştır.
Canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki adil bir hakem olarak İsa bin Meryem'in, İsa Aleyhisselam'ın inip haçı kıracağı, domuzu öldüreceği, cizyeyi kaldıracağı ve malların iyice çoğalıp mal kabul edecek hiçbir kimsenin bulunmayacağı bir zaman yaklaşmıştır. Demek ki şu anda İsa Aleyhisselam'a inandık diyen Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'a iftira ediyorlar. İsa Aleyhisselam haçı kıracak ve domuzu öldürecek. Ve bugünkü Hristiyanlar ise tarihten beri işte İsa Aleyhisselam'ın dinini bıraktıklarından ve Hristiyan olduklarından beri, İslam'ı bıraktıklarından beri haça saygıları var. Kutsaldır haç onlar için ve domuz da kendileri için helal sayılıyor. Halbuki İsa Aleyhisselam haçı kıracak, domuzu öldürecek, cizyeyi kaldıracak ve mal çoğalacak o geldikten sonra. Ve e, Cabir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den domuzun satılmasını yasakladığıyla ilgili bir hadis rivayet eder. Diyor ki Cabir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem domuzun satılmasını yasakladı. iki bin iki yüz yirmi üç numaralı hadis, yani yenilmesi yasak olan domuzun satışını da yasaklıyor. Yenilmesi, iç, içilmesi haram olan içkinin alım satımını da yasaklıyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.